Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle Kebair kitabın 59. dersini işleyeceğiz. El Kebiratul Hamisetu ve Sittune, 65. büyük günah. El cidalu vel mira'u vel lededu ve vukela'ul kudati. El cidalu tartışma, vel mira'u da tartışma, ve lededu da tartışma. Tabii ki de cidal ve mira nedir? Buradaki tartışma nedir? Hak için değil de sadece karşıdakini yenmek için ne yapıyor? Tartışmaya giriyor. Yani gereksiz bir tartışmaya giriyor. Ledet ise tartışmaya giriyor, tartışıyor ama hakkı ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Yani batılda ne yapıyor? İnatlaşıyor. Ve vukelâul kudati, kudaların yani hakimlerin vekilleri, yani o hakimlerin vekili olduğunda hakkı, adaleti riayet etmesi gerekir. Sapkınlığa düşmemesi, adaleti temin etmesi gerekir. Gerçi bu vukelaul kudati pek konumuzla da ilgilidir. Çünkü hadisler ve ayetler neyle ilgilidir? Tartışmayla ilgilidir. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyurmuş: ve minen nasi, insanlardan öyleleri vardır ki men yu'cibuke kavlu fil hayati dünya, dünya hayatındaki sözü ne yapar? Senin hoşuna gider, seni acayipte bırakır. Ve yuşhidullah, Allah'ı da şahit tutar. Ala ma fi kalbi, kalptekine, yani kalbindeki olan şeye de Allah'ı şahit tutar, şahit kılar. Ve huve diyor o kimseler eledul hisami, en azılı düşmandır. Yani dilini iyi kullanabilen, dilini iyi kullanabilen, güzel konuşabilen ama ne yapıyor? Allah'ı da ne yapıyor? Kalbindekine de işte inanmalar için şahit tutuyor. Diyor bu kimseler aslında bunlara kanmayın. Bunlar nedirler? Azılı olan kimselerdirler. Ve izâ tevella, diyor ne yaptığında bunlar bir görev aldıklarında sa'a fil ardi liyufside fiha, yeryüzünde diyor ne yapar? Bozgunculuk çıkartmaya çalışır. Ve yuhliku harsa ve nesle, ekini ve nesli helak etmeye ne yapar? Çalışır, çabalar. Yani diyor bu kimseler işte dilleri nedir? Sivridir. Amaçları nedir? İşte yararlı için değil de fitne çıkartmak için, bozgunluk çıkartmak için, insanın aslında helaka sürükmek için ne yapar? Çabalar. İşte diyor bu kimselere bir görev aldığında, görev aldıklarında, bir görev istendiğinde ne yaparlar? İşte yeryüzünde bozgunculuk çıkartmaya, ekini, nesli, yani insanı, toplumu aslında helaka sürükleyecek şeyler yapmaya çalışırlar. Vallahu la yuhibbul fesada. Allah diyor fesadı, bozgunluğu ne yapmaz? Sevmez. Bakara suresi 204 ile 205 ayetidir.
Ve kâle Teala, Allah Teala buyurmuş, ma darabuhu leke diyor, sana örnek olarak getirmiyorlar. Yani örnek olarak anlatmıyorlar. Örnek olarak yani o anlattıkları şey diyor. Yani ma darabuhu leke diyor, sana örnek olarak getirmiyorlar illa cedele. Ne amaçla örnek olarak getiriyorlar, örnek veriyorlar? İşte tartışmak amacıyla. Yani o anlattıkları, o sana örnek getirdikleri, anlattıkları şeyler diyor sadece tartışmak amacıyla getiriyorlar. Yani hakkı kabul etmek için değil. Belhum kavmun hasimun. Onlar diyor kargaşalı, kavgacı bir toplumdur ya da tartışmalı bir toplumdur. Yani hakkı kabul etmeyen bir toplum. Yani ne amaçla o örnek getiriyorlar? Sadece seni yenmek için. Yani aslında diyor seni yenmek için ne yapıyorlar? Tartışıyorlar. Yani hakkı kabul etmek için değil. Zuhruf suresi 58. ayetidir. Ve kâle Teala, Allah Teala buyurmuş: İnnellezîne yucadilûne fî âyâtillâhi bi gayri sultanin atâhum diyor, getirdikleri bir delil, yani innellezîne muhakkak ki inne muhakkak ellezîne o kimseler ki yucadilûne tartışıyorlar fi âyâtillâhi Allah'ın ayetlerinde tartışıyorlar. Bi gayri sultanın delilsiz atâhum işte herhangi bir delil olmaksızın, herhangi bir delil getirmeksizin Allah'ın ayetlerinde tartışan kimseler diyor. İn fi sudurum illa kibrun diyor. Ancak onların kalplerinde kibir vardır. Mahum bi balighihi, o kibirle amaçlarına da ne yapamazlar? Ulaşamazlar. Yani niçin Allah'ın ayetlerinde tartışıyorlar? Aslında onu hani anlamak için değil, hakkı ortaya çıkartmak amacıyla değil de işte kendi kafalarına göre, heveslerine göre ne yapıyorlar? Ayetleri yorumluyorlar. Ayetler hakkında ne yapıyorlar? Tartışıyorlar. Niye? Yani kabul etmek amacıyla değil. Gereksiz yere aslında ne yapıyorlar? Gereksiz, yani gereksiz bir tartışma yapıyorlar ya da kendilerini meşrulaştırmak için, kendilerinin ideolojilerini ön plana çıkartmak için ne yapıyorlar? Bu tartışmaya giriyorlar. Yani delilsiz, yani kendileri bir delil getirmeksizin Allah'ın ayetlerinden diyor tartışan kimseler kalplerinde ancak ne vardır diyor? Kibir vardır ve o kibirle bir yere de ne yapamazlar? Ulaşamazlar. Yani amaçlarına varamazlar. Yani hakkı üstün kılmak için değil de aslında kendilerini meşhur göstermek için, göze girmek için ne yapıyorlar? Bu gibi şeyler yapıyorlar. Yani ayetler hakkında herhangi bir delilleri, bilgileri olmadan kendi kafalarına göre yorum yapıyorlar. Gafir suresi 56. ayetidir. Ve kâle Teala, Allah Teala buyurmuş: ve la tucadilu ehlel kitabi, kitap ehliyle yani Yahudi Hristiyanlar kitap ehliyle tartışmayınız. İlla billeti hiye ahsenu, en güzel şekilde tartışınız. Yani onlarla tartışmaya girdiğinizde en güzel şekilde ne yapınız? Tartışınız. Yani işte saygı, Ya da ne yaparak hakkı haykırarak nedir? O seviyeyi gözeterek tartışmayı ne yapıyor? Emrediyor. Yani gereksiz yere değil. Ankabut suresi bu da 46. Ayetidir. Ve kâle en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. İnne ebgadar ricali ilallahi teala, Allah'a en sevimsiz kişiler, yani ya da Allah'ın en nefret ettiği kişiler eledul hasimu, son derece düşman olanlardır. Yani son derece hasim düşman, yani buradaki eleddu son derece düşmanlık yapan, yani son derece düşmanlık edip ve görüşünde de o tartışmada da haksızlıkta da inatçı olan kimsedir. Yani tartışıyor ama tartışması ne içindir? Hak için değil de kendi ideolojisinde o batıl görüşünde ne yapıyor? İnat ediyor. Yani Allah'a en sevimsiz kişiler nedir? Son derece düşmanlık edip ve inatlaşan kimsedir. Ve rava Raca'u, diyor Raca rivayet etmiş. Ebu Yahya, o da kimdir? Ebu Yahya'dır. Künyesi sahibi sakt, sakt sahibidir. Ve huve linun, o yumuşaktır. Yani buradaki sahibi sakt yani zayıf bir ravi olduğu ne yapıyor? İfade ediliyor. O da an Yahya ibn Ebi Kesir'den rivayet etmiş. O da an Ebi Seleme'den ne yapmış? Rivayet etmiş. O da an Ebi Hureyre'den rivayet etmiş. Kâle Resulullah şöyle buyurmuş. Men cadele fi husumetin, kim bir davada tartışırsa, bir gayri ilmin, bilgisizce bir davada tartışırsa, lem yezel fi sahatillahi, Allah'ın öfkesinde, gazabında ne yapar? Kalır. Hatta yenziya, ondan vazgeçinceye kadar. Yani bir tartışmada bilgisizce, herhangi bir bilgisi olmadan bir davada tartıştığında diyor ne olur? Allah'ın gazabını aslında ne yapar? Gazabını kendisinin üzerine çeker ta ki o tartışmayı bitirinceye kadar. Yani demek ki bir konu hakkında bilgi olmadan ne yapılmaması gerekir? Tartışılmaması gerekir. Ve rava Haccac ibn Dinar rivayet etmiş. Ve huve sadukun, o doğru olan bir kimsedir. An Ebi Galip'ten rivayet etmiş. An Ebi Umame'den rivayet etmiş. Radıyallahu anhu. Allah Teala ondan razı olsun. O da Ebi Umame'de an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Kala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Ma dalla kavmun ba'de hudan kanu aleyhi, diyor üzerinde bulundukları, üzerinde oldukları hidayetten sonra bir toplum ne yapmaz? Sapmaz. İlla ancak saptıklarında da utul cedele, kendilerine verilir, cedel verilir. Yani tartışma verilir. Gereksiz yere ne yaparlar? Tartışırlar. Demek ki hidayetten Sapmanın belirtisi de nedir? Gereksiz yere ne yapmak? Tartışmak. Bu nedir? Onun belirtisidir. Sümme tela, sonra bu ayeti okudu. Ma derabuhu leke. Diyor onlar sana ne yaptılar? Örnek vermediler. İlla cedelen, cedel için. Yani tartışmak amacıyla ne yaptılar? Sana örnek verdiler. Belhum kavmun hasimun. Belki onlar nedirler? Tartışmacı bir toplumdur. Kavgacı bir toplumdur. Zuhruf suresi 58. ayetidir. Ve yurva anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Diyor ki inne ahvafe ma ahafu ala ümmeti, ümmetim için en çok korktuğum şey diyor zilletu alimin, alimin kaymasıdır. Yani alimin hata yapmasıdır. Ve cidalu münafıkın, münafıkın bil Kur'an'ı, münafıkın ise Kur'an'la tartışmasıdır. Yani alimin ne yapması? Kayması, işte bilgisi olmadan ya da kendi hevesi arzusuna göre ne yapması? Fetva vermesi. Münafıkın da Kur'an'ı alıp Kur'an'la ne yapması? Tartışması. Tabii ki de üstün kılmak için değil de hakkı kendi görüşünü ya da kendisini, kendi ideolojisini ne yapmak için? Aşılamak için ya da kendisini meşrulaştırmak amacıyla bunu ne yapıyor? Bu tartışmayı yapıyor. Ve dünya takta'u anakum, bir de dünya diyor nedir? Dünyanın sizin boynunuzu vurmasıdır. Yani dünyanın sizin boynunuzu vurması işte dünyaya düşkün olmanız. Yani mecazi olarak da yani buradaki hakik olarak da gerçi şey yapılır. İşte dünya nedir? Boyunlarınızı vurur. Yani dünyadan ötürü işte birbirinizi öldürürsünüz. Ya da buradaki dünya boynunuzu keser maksat işte yani dünyayı ne yaparsınız? Dünyayı bağlılık, yani dünyaya aşırı ne olursunuz? Bağlanırsınız. Yani diyor ümmetimin üzerinde korktuğum en çok şey nedir? İşte alimi ne yapması? Hata yapması, münafıkın Kur'an'la tartışması, bir de dünya aşırı olan bağlılığınız. Ravahu Yezid ibn Ebi Ziyad bunu rivayet etmiş. O da an Mücahit'ten rivayet etmiş. O da an İbni Ömer'den rivayet etmiş. İbni Ömer de artık Peygamberimizden ne yapmış? Rivayet etmiş. Ve kâle en Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Mira'un fil Kur'an'i kufrun. Kur'an'da tartışmak küfürdür. Yani buradaki tartışma mira nedir? Gereksiz yere tartışmak. Yani sadece ne yapmak? İşte karşıdaki yenmek amacıyla ne yapıyor? Tartışıyor. İşte Kur'an'da tartışmak nedir? Küfürdür. Çünkü kendi görüşüne göre ne yapacak? Yorumlayacak. Ve an İbni Ömer radıyallahu anhuma an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, işte İbni Ömer'den rivayet etmiş. O da Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiş. Kala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Men khaseme fi batılin, kim bir batılda tartışırsa ve huve ya'lemu, o biliyor. Yani işte batıl olduğunu bile bile batılda tartışırsa lem yenzel fi sakatillahi, Allah'ın gazabında kalır. Hatta yenza'a, ta ki ondan vazgeçinceye kadar.
Ve fi lafzın, bir lafızda da şu geçiyor. Fakat ba'a bi gadabi minallah, Allah'ın gazabına uğrar. Ahracuhu Ebu Davud bunu ne yapmış? Çıkartmış. Yani haksız yere batıl bir işte, batıl bir davada bunu bile bile diyor tartışırsa ne olacak? Allah'ın gazabına uğrayacak. Ve yurva anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizden rivayet edilmiş. Kala şöyle buyurmuş. Ahvefu ma ahafu ala ümmeti, ümmetim üzerine en çok korktuğum şey kullu münafıkın, her münafıktır. Hangi münafık? Ali mil lisani. Yani alime demiş ama alimi deyip münafıkın yani harekesi yanlış olabilir. Alimi lisani işte dilini yani iyi konuşan, dilini iyi kullanan her münafıktır. Yani münafık ne yapıyor? İşte iyi konuşuyor, bilgili oluyor, dili nedir? Sivridir ama bu dilini için insanları saptırmak amacıyla ne yapıyor? Kullanıyor. Yani onları hidayete değil de batıla sürüklemek amacıyla kullanıyor. Ve anhu sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş. Kale şöyle buyuruyor. El hayâ'u vel ayyu şubetani minel imani. Haya diyor haya. Vel ayyu ay ise kusurları gizlemek. Diyor nedir? Şubetani minel imani, imandan iki şubedir. İmandan iki daldır. Yani haya imandandır. Başkalarının kusurlarını gizlemek, örtmek, bu da nedir? İmandandır. Vel bezzâ'u edepsizlik yapmak, yani kötü sözler kullanmak, kaba konuşmak. Vel beyanu aşırı açık konuşmak. Şubetani minen nifaki, bu da nifaktan, münafıklıktan iki daldır. Yani aşırı açık konuşmak. Yani bu ne demek tabii ki aşırı açıklık? Buradaki edebe aykırı konuşmak, kaba konuşmak, bunlar diyor münafıklığın dallarıdır. Haya etmek, kusurları gizlemek ise nedir? Bu da imandan iki daldır. Kısacası bu dersten, ayet ve hadislerden neyi anlıyoruz? Haksız yere, boş yere, gereksiz yere tartışmak ne değildir? Caiz değildir. Niçin tartışma yapılır? Niçin münazara yapılır? Hak için münazara yapılır. Yani hakkı ortaya çıkartmak amacıyla ne yapılır? Tartışma yapılır. Bir de nedir? O dili iyi konuşan, dilini iyi kullananlara, onlara riayet edilmemesi gerekir. Onların neyine bakılır? İşte niyetlerine ve davranışlarına. Yani eğer davranışları ile sözleri birbirlerine uyuşmuyorsa sözlerine kanılmaması gerektiğini ne yapabiliriz? Buradan çıkartabiliriz. Allah-u Teala razı olduğu ve sevdiği şeylere bizi muvaffak eylesin. Cennetine yaklaştıracak, cehennemden de uzaklaştıracak ameller bizlere nasip eylesin. Dersimizi burada bitiriyoruz. Allah'a emanet olun.